Dead Space, sadece ismini duymakla bile insanı ürperten bir oyun. Ölüm ve uzay. 2008 yılında çıkışını yapan Dead Space oyunu serinin başlangıcını yaptı. Üçüncü şahıs hayatta kalma ve korku türlerinin en iyi örneklerinden biri olan Dead Space, bilim kurgu bir evrende karanlık atmosferi ile birçok oyuncuya soğuk terler döktürdü. Zamanına göre ileri düzeyde tasarlanmış arayüz ve oynanış mekanikleri ile dikkatleri kısa sürede üzerine çekerek adını oyun tarihinin en üst sıralarına yazdırdı. Tabii ki ben de bu oyun çıkar çıkmaz oynamadım. Böyle bir oyunun varlığından haberdar olduğumda çoktan eski bir oyun olmuştu. Takip ettiğim YouTube kanallarında sıkça övgüler aldığı için yakın tarihlerde gözüm hep üzerindeydi. Ama dışarıdan baktığımda atmosferin önemli olduğu bir oyun olarak görselliğin çok eski olması beni uzak tutuyordu. Remake yapılacağı haberleriyle birlikte 2023 yılında yeniden güncel teknolojiye uygun olarak Dead Space Remake oyun severlerle buluştu. Kısacası Dead Space Remake'i sonunda oynadım ve genel olarak mutlu ayrıldım. Ama oynayanlardan duyduğum ile benim oynadığım oyunun verdiği his pek aynı değildi. Fazla korku hissi olan bir insan değilimdir. Oyunlarda ani gelişen durumlarda refleks olarak korkmak dışında bana çok etki etmez. Açıkçası Dead Space tür olarak benim için korkudan ziyade ancak gerilim diyebileceğimiz bir oyundu. Vermek istedikleri karanlık atmosfer bende çok işe yaramasa da oyundan farklı bir zevk alma yöntemi bulmam benim için her şeyi değiştirdi.
Uzay mı ölmüş?
Küçük şeylere kafayı takan bir kadın.
Strange. Such a little thing.
Yılmaz. Sadece küçük insanlar küçük şeyler için büyük fırtınalar kopartır Yılmaz.
Kocaman uzayda bir gemiyi bile park etmeyi beceremeyen bir pilot.
Losing control.
Bak gemi çekişten düşmüş. Demirli kullanamıyorsan. Nerede kasis var gitmiş içine düşmüşsen. Yazık günah da gavur mali değil hoş bey.
Gemide harcanan demirin maliyetini hesaplayan işsiz bir mühendis.
Buraya ne kadar demir gitti acaba? Ulan 60 milyon olsa 1000 kişi iyi iyi vallahi iyi.
Kocaman gemideki tüm işi bir mühendisin sırtına yıkan bir kaptan.
That security console's still working. Isaac, get a damage report. I'm done playing around.
Çalış babam çalış. Ne lan bu? Ne olacak lan bizim hayatımız böyle?
Bir tarikat tarafından beyni yıkanarak bilim düşmanı olmuş cahil bir toplum.
Akıllı olun. En ufak medeniyette alayınızı yakarım.
Ölmeden önce duvara kanıyla kamyon arkası sözleri yazan bir ruh hastası.
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
2500 yılındaki uzay çağında bile mum ve kanla ayin yapacak kadar vizyonsuz bir tarikat.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayin vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Sırf gizemli gizemli konuşup s**tirip gitmek için pusuya yatmış bir ruh hastası daha.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak. Her hapishanede senden bir tane olmak zorunda mı lan?
Son şakasını yapmadan ölmeyi reddeden daha fazla ruh hastası.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bir mühendisin en büyük zayıflığını kullanarak tuzak kuran sinsi bir tarikatçı.
Ulan karı mı lan bu?
Eskiden buralar hep asteroid tarlasıydı. Uzaya çıkmanın bir adabı vardı o zaman. Öyle herkes çıkamazdı. Şimdiki gençler öyle mi? İpini koparan uzayda.
Dead Space oyununda beni en çok etkileyen sahne başlangıçtaki gemiye giriş sahnesiydi. Oradaki ortamı ilk defa gördüğüm an oyun beni biraz atmosfere sokmuştu. Özellikle ara sahneler ile oynanışın kesilmemesi bana ayrı bir zevk veriyordu. Çünkü ara sahneler ile kontrolü benden aldıklarında sinirden elim kolum titriyor. Dead Space'te her şey çok güzel başlamıştı. Belki aradığım korku oyunu bu olmasa da en yakın oyun olabilirdi. Ta ki onlar ortaya çıkana kadar.
Yaşamak için koş.
Öldü mü acaba hakikaten?
Meseler bari.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Lan caz yapma s**erim belanı ha.
Ben seni yazdım oğlum.
Yeter buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Dino, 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 Dino gel, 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 gel.
Aleyküm selam.
Bağırma lan milletin içinde!
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Evet, gördüğünüz gibi bu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Çok yoğun bir kovalamacadan sonra aklımda soru işaretleri belirdi. Acaba güvenlik bilgisayarı BT6'yı kaldırır mıydı? Gemi mürettebatında o kadar insan varken ilk ölenin Chen olması ırkçılık mı sayılırdı? Isaac tuvalete gittiğinde uzay elbisesini komple mi çıkarıyordu yoksa ön ve arkada kapak falan mı vardı? Belki bu soruların cevabını hiç öğrenemeyecektim ama Isaac bu yaşadıklarını asla unutmayacaktı.
İlerlerken masada parlayan bir şey gördüm. Benim için oyunun kaderini değiştiği o an artık gelmişti. Oyun geliştiricilerinin ne düşündüğünü bilmiyorum ama ekledikleri bu mekanik benim için neredeyse oyun türünü değiştirdi. Artık savunmasız değildim. Elimde video kamera veya fenerden daha tehlikeli bir alet vardı.
Silah mı lan o?
Çok rahat. Çok profesyonel.
Flashback.
Oyunda ana karakterin kendini savunması için acaba biraz fazla mı güç verdik diye düşünüyordum.
Kafayı taktığın şeye bak ya. O kadar atmosfer kastık. Karanlık dar koridorlarda korkudan götüm götüm ilerleyecekler. O kadar olur.
Ana karaktere o kadar silah falan verdik. Düşmanlar da nişan tahtası gibi dikiliyorlar. Ördek gibi avlayacaklar hepsini.
Yakın dövüş mekaniklerini bile sırf kutu kırsınlar diye yaptık. Hayatta kalma korku oyununda canavar mı avlayacaklar? Hiç güleceğim yoktu. Zaten bir hayatta kalma korku oyununda en fazla ne olabilir ki?
Sen kafayı sıyırmışsın.
End of flashback.
Tenha yerlerde boş gezmeye son. Benim de bir emanetim vardı artık. Birden kendimi korku hayatta kalma oyunu oynuyor değil de looter shooter oynuyormuş gibi hissetmeye başladım. Eski çaresiz mühendis yoktu. Buraların patronu artık bendim. Tüm nekromorflar benim önümde diz çöküp tövbe edecekti. Oyunda ne korku ne de gerilim atmosferi kalmıştı ama eğlendiğim sürece kimin umrundaydı ki?
De onlar düşünsün.
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my
Walt, please. Let's both of us stop trying to justify this whole thing and admit you're in danger.
I am not in danger, Skyler. I am the danger. A guy opens his door and gets shot, and you think that of me? No. I am the one who knocks.
Silahlar,
Tamam.
mühimmatlar,
Tamam.
iyileşme ekipmanları,
Tamam.
ışık kremi,
Tamam.
tuvalet ihtiyacının giderilmesi.
Tamam.
Her şey tamamsa başlasın.
Temizlik
Artık avcı benim.
Hadi katliam başlasın.